Arkadaşlar bugün sizlerle LoL'de Sıfırdan Elmasa serisinin ikinci bölümündeyiz.
Yine serisi.
Geçen el bildiğiniz gibi win aldık. Bundan önce bir dereceli girdik, bozgun aldık. Onu çekmeyi unuttum.
Kılıç keskin zeka ister.
Özür dilerim. Şimdi
Oğlum.
bugün Fiora oynuyoruz. Dereceli serimizde ilk 10 maçta. 3 maç attık. Geçen eli işte dediğim gibi bozgun aldım. Bu eli de inşallah zafer alırsak güzel olur. Sesi biraz kısalım. İşte o şekilde yanımda Umutcan'la Akif var.
Başarırım.
Şöyle gördüğünüz gibi Akif Sokar oynuyor.
Aynen. Yani. Kanka neredeyse bütün videolarında ben varım.
Teslim ol.
Çünkü hep seninle giriyoruz.
Eş ne yapıyorsun? Ha şey yardım ediyor değil mi?
Sen de git Akif. Yardım etmeye Batu'ya. Ha Batu sen jungle değilsin değil mi kanki? Kanka beni
İsabetli.
Bu arada büyük
Yapabilir miyim?
Batu beni Batu.
bir ihtimalle ne?
Kanka sen söyleyeceğini bitir ben söylerim sana.
Bu arada diğer elmasa sıfırdan elmasa doğru serimizde büyük bir ihtimalle ya mid ya da ADC oynarım. Mid oynarsam da herhalde ya ADC ya sub. Eğer ADC oynarsam ya sub ya mid oynarım.
Sen buna zor.
Öyle öyle gideceğiz. Yani sıralı bir şekilde.
Kanka Batu beni fazla çekme çünkü ben alıştım ya 6 seviye imgesi çıkarmaya. Yani çok göstermeye anladın? İkide bir 6 seviye imgesi çıkarttığım için.
Anladım anladım. Şimdi Rumble'ı ezebilecek miyiz acep?
Eşim benzeri.
Üf, şimdiden ping çıkmaya başladı ya.
Tamam.
Şimdi Fiora çok güçlü bir çar.
Gel eş.
Güçlü bir karakter Fiora. Gördüğünüz gibi hasar çok yüksek olan bir karakter.
Onları kılıçlar gibi.
Ama eğer kötü oynarsanız da lane'de çok geri düşebilecek bir karakter. O yüzden iyi oynanması gerekiyor.
Karşılık vermeye cüret edemem.
Tamam ben bunu tuttum biraz.
Gördüğünüz gibi galiba ilk kana aldık mı? Ve alamadık. Çok güzel. Adam 15 canla kaçtı. En sevdiğim şeydir bu arada.
Ya Allah'ım bu eş ne biçim bir oynama bu ya?
Çok kötü oldu bu ya. Adam 15 canla kaçtı abi.
Ne kaba bir dövüş.
Adam base çekmiş.
Aa, 1 milyon kaçırdım.
TP atmış. Adam base çekmedi sandım bir anda. Şunun E'sini al. Ay Q'sunu yememeye çalışmamız lazım.
Tüm gücümle vuruyorum.
Q'su vuruyor çünkü bayağı. Öyle vurabilirsem vuramadım.
Eş senin. Eş adam akıllı oyununu oynar mısın?
Güzel.
Ya tamam Akif ya.
Köylüler.
Gerizekalı gibi hareketlerle niye dalıyorsun sen şimdi?
Adam hala bir level yalnız şu anda, biliyor musun?
Ya.
2 oldu.
Kim bir level kanki?
Az önce bir level'da da şey Rumble. Mana sıkıntımızı da koruyoruz. Yani bu karakterin az da olsa mana sıkıntısı var yani.
Tamam, ilk kan bizden geldi.
Yok diyemeyiz. Okey. Alırsak da bu oyunu güzel olur.
Aldım.
Hele. Ya ben şu adam yaklaşmıyor ya. Çok kolay bir şekilde alırım. Onu biliyor çünkü. Çok fazla bir hasarım var. Oo, arkada biri var. Şurada biri var.
Batu bir dakika geleceğim.
Ya bunlar çok güzel combo yapıyor.
Güzel.
Bizim eş mal gibi vurup vurup kaçıyor.
Şimdi biraz da size karakteri anlatayım arkadaşlar. Q'su şu şekilde zaten görmüşsünüzdür. Fırlayıp en yakındaki rakibe Q bir kılıç gibi vuruyor. Bir alan içerisindeki birisine. W'su hasar vuruyor, yavaşlatıyor ve o sıradaki hasarı ve kitle kontrolleri engelliyor. Eğer o sırada bir kitle kontrol uygulanırsa Fiora'ya karşı tarafı kitle kontrol uyguluyor Fiora karakterimiz. E'si tam olarak bilmiyorum E'sini. Galiba güçlü bir düz vuruş yapıp sonraki düz vuruşunu %100 kritik vuruyor diye biliyorum. Ultisi dört bir yanında güçsüz bölgeler açıyor ve adam eğer ölürse veya o güçsüz bölgelerin hepsini tamamlar isek can doldurma yeri gibi bir yer çıkıyor.
Kanka
Orada bizim ve takım arkadaşlarımızın canı dolabiliyor. Pasif ise güçsüz bölge. Oradan fazlasıyla hasar vurabiliyoruz ve can çekiyoruz. Bu şekilde bir yorum. Yani daha fazla incelikleri varsa özür dilerim şimdiden. Fazla o kadar da bilen bir insan değilim Fiora'yı.
Kata flash. Kanka bu şey bana gelir mi sence?
Kim?
Ekko.
Bilmiyorum ki. Ekko geri düştü ama ya.
Neden?
Kesti ya Zinzo onu.
Oo, bir kez daha kestim.
Bu adam oynamıyor abi. Çok temkinli oynuyor. Aşırı şekilde temkinli oynuyor. Baksana. Adım yaklaşmıyor adam bana.
Ya.
Öldü herhalde. Artık öl ama ya. Lütfen. Ama iki oldu ya.
Aa.
Ama iki oldu. Gerçekten ayıp ediyorsun ya.
Gerçekten kanka ya çok kötüydü.
İki oldu abi. Bak bu ikinci.
Geldim Akif, dalın.
Tereddüt et.
Fiora'yla da farm alamıyorum. Şuna bak. Adam farmda beni geçmiş be. Oynamıyor adam, nasıl geçiyor ya?
Bu da bir dövüş tarzı. Eşin benzerin yok.
Bir de ses Batu.
Manamız az. Dikkatli olmamız lazım.
Buna zorluk mu diyorsun?
Vallahi çok sıkıntı bu Rumble ya.
Tamam.
Oynamıyor hacı adam oyunu. Baksana adam şurada oynuyor oyunu ve benden çok farmı var ya.
Kasvetli.
Abi öldüm. Tam kaçtık. Gerçekten çok saçmasın Rumble ya. Öf.
Keskin kılıç, keskin zeka ister.
Akif küfür etme. Küfür etme benim videomda.
Efendim?
Küfür etme diyorum benim videomda.
Beyler sesiniz bana gelmiyor.
T-Rivli.
Sniper'ı da açtım.
Sol tarafa.
Kolay kolay ölme.
Allah Allah.
Oğlum şu chat'e bakar mısınız?
Mutele.
Arkadaşlar siz bakmayın.
Batu mutelemiştir zaten. Ve yine kesti.
Yani baksana şu an büyük bir dövüşme var.
Kesti şükür yani. Ya tamam boş ver. Aki sen de mutele, ben de muteliyorum.
Ben başarı
X'in bir de eş. Zaten biz hep üçümüz preyiz. <coughs>
derhal.
Şu kuleyi ilk ben kuleyi düşürmeye çalışacağım ya.
Gençler gördüğünüz gibi Rumble da çok güçlü bir hero. Fiora'nın karşısında ama gene de karşı koyabiliyoruz en azından.
Uy oynadım kanki ya.
Şu zayıf noktasına vurmak çok önemli bir ayrıntı arkadaşlar.
Batu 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 izle. Batu haritayı izle. Haritayı takip et.
Kanki canım çok az kanka. Rumble çok güçlü.
Ne kaba bir dövüş.
İzleyemiyorum yani.
Tamam sıkıntı değil.
Yaklaşamadım. O kill bende kalaydı iyiydi de. Çok sıkılıyor abi izleyiciler yani.
Kanki sıkıntı değil ya. Batu aynı farmımız var kanki. Ha şimdi senin fazlalaştı.
Abi izleyiciler çok sıkılıyor, adam oynamıyor ki.
Siz siz olun beyler, siz siz olun. Oynamayı bilmediğiniz karakterle oyun girmeyin.
Gücümle vuruyorum.
Şu an
Tam bende kaldı abi, çalacak diye çok korktum. Allah manam olsa Ekko'ya girerdim ya.
Göz açıp kapayana kadar.
Bir tane de jump atı alalım.
Baksana 3 mid.
Adamlar bota gelmiş.
Adamlar mid'e gelmiş ve öldüm.
Kanki yapma ya. Ölür mü?
Şimşek gibi ölümcül ol.
Hasar bile yemedi.
Abi tek yedim. Batu tek yedim kanki.
Kim?
Ben
Kanki Jhin 4-1 gidiyor ya.
kanka tek yedim işte ondan.
Keskin kılıç, keskin zeka ister.
Karma bir RQ yaptı. Benim yarı can indi. Bir de artın üstüne şey.
Kestim lan.
O helalsin.
Ultisine basamadı.
Oo! Oo! Of kanki.
Kanki tam sakin ol.
Adeta ayarlıydı kanki WEQ.
Kanki bu adam yok. Yok. Oraya geliyor olabilir. Canın az mı?
Herhalde buraya geliyor. Katı da böyle yürek yediğine göre.
Yok burada. Oha, Q'm çok vurdu lan.
İlla bu kuleyi alacaklar ha.
Aldım. Kule şey yaptı, blokladı. Adama bir türlü zayıf noktasına vuramadım.
Kanka bu script mi açtı ya? Kanka bütün skill'lerimi doj...
<laughs>
<laughs> Şaka yaptım da harbi bütün skill'lerim dojluyor bronz olduğu halde. E sen oraya zıpla.
Abi şimdi
Heh.
abi o adamı <laughs> alırsınız herhalde. Kaçabilir.
Ama sen nasıl kaçacaksın?
Kaçarmış bir de ne gülerim.
Kaçtı.
Abi kaçtı. <laughs>
E kanka Ekko var. Normal yani.
Tahmin ettim oradan birisine gelip E basacağını da. Ben şuradan basar diye düşünmüştüm.
Aynen kanka.
Ben ilk başta şuraya bastı E'yi diye düşündüm. Abi Rumble'a kule altı öldüm.
Ya şimdi de
Blok yediğim için adamın zayıf noktasına vuramadım. Şu adamı bir daha kesmeyi deneyeyim.
Batu artık oyunu mide taşıdılar adamlar. Siz de gelin.
Tamam kanka geleceğim şimdi. Şunu ittirip geliyorum. Rumble'ı bir daha kesmek istiyorum da.
Üf, kanka mide gelin ya. Oyunu taşıdılar mide ya. 4 kişiyiz. 4 kişiler pardon midde. Baksana ejder kesiyor. Abi Akif ejder çalarsa var ya. Akif.
Oğlum oraya giden bir skillim yok benim.
Q at, Q at! Niye Q atmıyorsun abi?
Q'm gitmiyor oraya.
Dur ben geliyorum.
Ha.
Dur dur ben geliyorum.
Geliyorum. Batu yok ediyor. İzleyin beyler. Abi. Zonya'sı da var.
Ama ne fark eder?
Helal.
Bizde de W var.
Kanka beyler kuleyi zorlayalım Batu. Hiç oraya falan gitmeyin de.
Orada büyük bir ihtimalle öldürdüm de. Abi soladan Rumble kule ittiriyor ya.
Kule. Kanka biz de itelim işte. Gel midden itelim biz de.
Burada burada burada.
Gel. Bize kaç.
Bize kaç?
Gel. Oha.
Sana can vereceğim diye kendim öldüm Batu.
Aa.
Ben bir Rumble'a gideyim kanka ya. Kule gitti de zaten.
Abi kim koydu ya şunu?
Umut fazla ilerleme kanka, Rumble'ı kesip geleceğim.
Ha.
Sniper bana vurmasın. Beni vurma, beni vurma, beni vurma. Kaçıyordum ya.
Kaçamazsın oğlum. Hiç sağ sol yapmıyorsun ki.
Oğlum nereye düştü?
Ne yapayım oğlum, bir kere vurulunca bitti iş.
Adam TP attı gitti. Geliyorum. Ölme kanka. Niye öyle bir şey yaptın ya?
Ah! Abi ya. Oynayamadım. Bir an kamera gitti. Y'ye bastım ya.
Yetişemedim.
Kanka ben artık Y'de oynayabiliyorum ya. Böyle serbest kamera modunda. Yoksa oynanmıyor. İkide bir açıp kapatıyorum böyle.
Durun durun geliyorum.
Ben de öyle oynuyorum kanka.
Kanka eskiden bu nasıl modu ya? Kamera çok yamuk falan oluyor diyordum. Şimdi onsuz oynayamıyorum.
Kanka ben hep öyle kullanıyorum.
Ben eskiden öyle kullanmıyordum yani.
Abi Rumble yok.
3 senedir oynuyorsam.
Rumble yok. Rumble botta.
Tamam geliyorum.
Gel.
Adamsın. Abi.
Oha!
Oha. Aynen kuleyi zorlayalım. Kule. Kule kule. Ya. Her şeyi mahvettin karma be.
Ben düşeceğim galiba. Abi Rumble geliyor. Gelmiş de zaten.
Ya. Abi kata.
Oraya yapabileceğim bir şey yok.
Benim ezdiğim kata kill almasın abi.
Abi ne güzel ulti bastı.
Ya.
Tamam ölmedi.
Kanka benim skillimin hepsini kullanamam çünkü enerjim yok.
Abi girerdim de.
Ve ben giremem.
Jhin'den korkuyorum ya.
Dur şöyle bir şey yapsam. Kanka ben cinden korkmuyorum da.
Ultim falan var.
Tabii kaçtım.
Heh.
Ben o adamı teklerim. Gireyim mi?
Hayır.
Oo, çok vurdu.
Öldün zaten BaTw00. Ne girmesi?
Öldüm ya.
Abi bu ne yapıyor?
Kanka ne yaptın?
Sorakasın Akif yani. Ne yapacaksın ki adamı? Soruyorum sana.
Ya oğlum hiçbir şey bilmiyorum Soraka'yla ilgili.
Allah öldüm.
Of.
Ben döneceğim Beyza abi, geleceğim hızlıca.
Ben de. Benim dönmem lazım ya. Abi bu bana vuracak.
O bir şey işte.
Çok belli yani.
Ne?
O neydi lan?
O neydi oğlum, ne oldu?
Öldü.
Neye öldün? Oha, olmayan bir şeye öldüm. Akif gördün değil mi?
Kim?
Gördüm o bir şey çarptı kafana.
<laughs>
Kanka bu videoyu atman lazım bozgun olsa bile.
Biliyorum zaten atacağım.
Kanka çünkü onu görmem lazım orayı.
Kanka zaten sıfırdan elmasa da atılıyor.
Ne kaba bir dövüş tarzı.
Lan niye öyle oldu?
Bilmiyorum kanka, çok garip bir şey oldu.
Abi birinin ayrı ittirmesi lazım ya.
Marketten eşya alacağım. Baktım bir küt diye kafama bir şey geldi.
Eşim benzerim yok.
Oh.
Oha, burayı biz niye görüyoruz?
Kanka bu niye? İttir ittir ya. Abi sen niye zorluyorsunuz ki o kadar?
Zarif.
İttirelim kuleyi işte.
Eş ne yapıyor ya? Umut dön geriye. Ben geldim.
Umut sen yaşa.
Hop!
Umut! Önüme niye geçmiyorsun oğlum?
Kanka benim de canım az.
Kanki sende sihir içen vardı ama. Zaten önüme geçsem ben ikinci Q'yu dodge'lardım. Ay ulti dodge'lardım. Diğer ultiyi. İyi fake geldi.
Ya.
Jhin güçlü ya, çok güçlü. Of abi.
Eşim benzerim yok.
Ben de bir şey yapamıyorum ki. Ben içeri girme karakteri olduğum için Jhin direkt beni eritiyor. O yüzden karabalta çıkıp üstüne bir de tank eşyası çıkacağım.
Kanka ben Ekko'yu kestim hem de efsane bir şekilde. Ama benim artık karabaltayı alma vaktim geldi yoksa eriyeceğim.
Rumble'a gideceğim. Ben zaten eriyorum.
Ve karşıda bir sürü AP var. Yani büyü direnci çıkmam lazım.
Ben Malmortius çıkacağım ya.
Ben belki Banshee çıkarım Zed'e. Abi ejder gitti ya. Demiştim.
Diğerleri dener. Ben başarırım.
Çüş.
Sinir oldum şu eşe ya. Sövüyor bir saattir, yeter.
Tamam onu kesersin Q. Ölmeyecek sandım bir an.
Kanka yok. Ah. Hasar vursaydı ölmüştüm.
Lan.
Şu an Malmortius'un var.
Rumble olmasa girmiştim. Rumble olmasa girmiştim ya.
Malmortius'un pasifi var da öleceğim galiba. Oha bu
Allah'ım ya, flash attı. Bende flash yok ki. Ne zaman kullandığımı da bilmiyorum.
ve flashlar flashlar.
Abi çok kötü durumdayız ya.
Kanka ben yine bunu anladım ki Zed'le oyun taşınmıyor.
Evet abi. <laughs> Yani
Kanka Zed'le oyun taşınmıyor. Uyuz oldum ya. Tamam sen ulti bas.
ölecek.
Şöyle.
Abi gerçekten hiçbir şey yapamıyorum. Aşırı fazla hasar yiyorum ya.
Kanka deneyecektim de şey. Bunlar şimdi de baron almaya mı gitti?
Büyük bir ihtimalle.
Kardeş sen barona mı gidiyorsun? Şimdi önümüze çıkarsa abi ya.
Gel şimdi bakayım sen buraya.
Gel şimdi. Oha kaç kişisiniz? Beyler iki kişi çıkardım, dalsanız TP'yi alacağız. İzliyorlar.
Ulti yok. Yeni açıldı.
Aa ikisine bak. Aa güzel. Güzel pireleri alıyorsun iksir. Bari onu da kes de helal diyelim.
Abi orada ultim olsa.
Ama oyun bitti.
Base gidiyor. Ben gelsem aslında temizleriz de çok kolay.
Lan ha. Zed'le minyon da kesilmiyor.
Ben keserim ya. Bende Tiamat var ya.
Beyler bizim baron almamız lazım.
Full bir yerden ittirmemiz gerek. Başka şey yok. Bir de ben hiçbir şey yaramıyorum. Baksana. 9 kere ölmüş.
Kanka senin bize can basman lazım. Sadece can.
Ama ben can basınca kendi canım da.
Şu Rumble da full ayrı kittirme yapıyor ya. Ayrı kittirme yapıyor da biz gene de kesemiyoruz adamı.
Gel bir kez kesek. Bir kez keselim akıllansın kanki. Gel bir kez de akıllansın.
Ama her yeri wardlıyor abi, ölmüyor adam. İlla ki kaçıyor. Baksana abi, adam gene gitmiş bir yere. Gene wardlamışlar bir yeri. Adam bizim olduğumuzu görmüş abi.
Kaba bir dövüş tarzı.
Abi. Gençler. Oha be. Yuh bari ulti basma. Motor da adam ya.
<clears throat>
Oha ya. Penta attı.
Bizim ADC'ye bak, karşı ADC'ye bak, yapacak bir şey yok ki.
ADC farkı ya. Biz bot yapsak yeniyor.
Abi ultimi bile kullanamadan öldüm ya. Ultimi bile kullanamadan öldüm yani.
Bizim hep team kötü geliyor. Nedense botu ya. Anlamadım ben.
Bana da hep kullanamadığım karakter geliyor.
Bari keserdim ben. Tek atardım da.
Bana böyle Jhin'in roketi bana çarpacakken oyun durdu ya. Kesin tek yedim sandım.
Evet. Evet gençler. Neyse bu kadardı bugün de videomuz. Aşağıdan beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve kırmızı beyaz abone ol butonundan abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Beğenmediyseniz beğenmemeyi ne ya?
Bay bay.